Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile birlikte sizlerleyim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler çok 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 iyi izliyoruz. Şimdi klan oyunları bitmiş. Klan oyunlarını toplayacağız, edeceğiz. Bir tane inşaatçımız boşa çıkmadı. Para kastık, ettik derken neler oldu neler. Bir diğer konumuz ise Supercell'in taş göndermesi. Onu da inceleyeceğiz. Onu da inceleyeceğiz. Mesajı hemen kopyaladım. Yapıştırdım. Supercell üç yüz taş veriyor. Ne sebeple? Bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim abi şu asıl meselemize, hazinemize. Hazinemizi bir toplayalım. Sonra yok kara iksiri alamadık. Yok efendim biz bunu göremedik denilmesin. Buradan bir milyon sekiz yüz iksir. Ee, güç iksiri mi? Eğitim iksiri. Altın alalım. Buradan araştırma alalım. Buradan hmm, altın mı alsak? Altın alalım. Altın mı iksir mi ya? Hadi bakalım seçelim. dokuza sekiz. Ya benim genelde aynı gittiği için. Tamam, altın olsun. Ee, arkasından inşaatçı iksiri olsun. Ve iksir ürünü olsun. Ödüllerimizi toplayalım efendim. Toplayalım ödülleri. Ve arkasından gidip de yirmi taş alacak halimiz yok. Geleceğiz. Mecbur inşaat kitabını alacağız abi. İnşaat kitabı. E şunda. Şu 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 şu. Tak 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 tak. Evet. Klan oyunları ödüllerimizi de aldığımıza göre başarılar diler ve güzel bir keyif almanız dileğiyle ne gelmiş? on beş on beş her şeyin kitabı. İki tane araştırma, yüz yirmi beş bin inşaatçı kitabı, altın ürünü güzel olabilir aslında. Kahramanlar kitabı boş ver. Hmm. Şu mantıklı bak, altın ürünüyle kahraman iksiri. Yani altın ürün, ürün için alınır zaten, başka bir şey için alınmaz o. Şimdi bir diğer konumuza gelecek olursak arkadaşlar. Ne istiyoruz biz bu insanlar? Bu insanlar bizden neler istiyor? Onlara bakacağız, göreceğiz. Bu Supercell bize ne demiş? Hemen size gösteriyorum. Bir dakika müsaade edin. Supercell oyuncu desteği. Bakın oyuncu desteği. Merhaba şef. Son klan oyunları ödüllerini alamadığını fark ettik. Ne yazık ki kaynakları ve büyülü öğeleri iade etmemiz mümkün olmadığından kilide açılan her ödül aşaması için her ödül kilide açılan her ödül aşaması için tarafına elli taş gönderdik. Yaşanan bu durumdan dolayı iş, içtenlikle özür diliyoruz. Savaşa devam.
Yani şöyle bir durum gerçekleşiyor arkadaşlar. Klan oyunlarını yapamamış, alı yapmış, dört bin taşını almış, örnek veriyor. Yani dört bin puan yapmış ama ödülü alamamış. Buna da diyor ki Supercell, sen böyle yaptın, klan oyunlarını bitirdin, benim oyunumu oynuyorsun. Ben de sana buna karşılık her bitirdiğin ödül için, yani iki, dört, altı, her ödül bir tablo için elli taş vereceğim. Yani o da üç yüz taş yapıyor arkadaşlar. Klan oyunları alamazsanız üzülmeyin diyorum. Yani dört bin taş, e, dört bin puan yaparsanız klan oyunlarını da ya alamadığınız takdirde üç yüz yeşil taş geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hazinemizde, e, ne dolmuş? yedi milyon iki yüz, bir milyon sekiz yüz. E tamam abi, yapacak bir şey yok. Şurada bir savaş yapalım. Tek yıldızımızı almadan önce. Almadan önce. Çünkü bir milyon dokuz yüzde iksirimizi, şey altınımızı boşa atmak istemeyiz. bir milyon sonuç olarak oradan altın gelecek şimdi. Bir yıldız garanti alacağımız için böyle bir sıkıntı yok. Ama bak hiç kesmiyorum. bin kırk beş, yedi yüz altmış beş, altı yüz seksen yedi gireriz. Ne kadar alabilirsek artık. Şansımıza, bahtımıza diyoruz arkadaşlar. Şurada Tesla'ya girsin. Kare iksir olsun, burası olsun, şurası olsun, şura, bura, ora derken dev dede bırakmayacaksın, etmeyeceksin. Ne olacak sonumuz Ali? Evet, kraliyetleri güzel bir şekilde yerleştirdik diye düşünüyorum. Oradan bu şeyi yolladık. Tokmak, tokmakçımızı yolladık. Tövbe tövbe. Neyse, konuşmayın. Sessiz. <laughs> Tokmakçımız geliyor. Arkasından kara yaptık. Şampiyon, okçu ve barbar. Gönderdim abi. Hızlı bir şekilde bunlar içeri girerse benim için çok güzel olacak. Arkasından şöyle yolladım. Şuraya tekli, buraya dondurma. Şurada bir tane daha büyücünün, şurada dedenin koruyucusu. Konuşamadım. Şurada da şuna ihtiyaç var. Bir tane de şöyle gönderdim abi. Arkasından şurada bir tane var. Okçunun özelliği, barbarın özelliği. Buraya bir dondurma. İki olmuş orası. Tek de şu şeyi tutturamıyorum ya. Tamam, tuttu. Şu tuttu. Stuttgart abi, Stuttgart. Stuttgart. Şuradan bir tane daha gönderdim abi. Arkasından bir tane daha gönderdim. Bir tane daha gönderdim. Bir tane daha gönderdim.
Bir tane daha. Şuraya bir. Nereye gitsin? Şuraya gitsin abi o da. Oradaki okçuyu alsın. Çok bir şey bırakmadık diye düşünüyorum. Yani bir milyonunu aldık. bir milyonu aldık abi. Güzel. Ben bu hayaletleri iyice sevdim. Savaşı bitirelim. dokuz yüz otuz beş, altı yüz on dokuz, altı bin. Kötü bir sonuç değil bence. Tamamladık. Helal olsun bize. bir milyon da oradan geldi. on altı bin şeyimiz var. iki gün sonra boşa çıkmasın. Hatta şöyle yapalım. İnşaatçı iksiri boşuna mı aldık Ali der ve inşaatçı iksirini göndeririz abicim. İnşaatçı iksirini gönderdikten sonra takır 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 takır. Yani bu iki gün, e, on yedi saat var ya, ortalama iki güne falan düşer. iki güne düşer o da. on yedi saati falan gider diye tahmin ediyorum. Veya üç dört saati falan kalır. Sonuç olarak, e, bir de belediye binası dokuza girelim abi. Belediye binası dokuzda. Ben sürekli ikisini bir arada çıkartmaya çalışıyorum bu arada arkadaşlar. Yani belediye binası dokuz ayrı, on beş ayrı yapmamaya çalışıyorum. Burada klan oyunlarında ben hiçbir şey yapmadım. Ne yazık ki. Önemli değil ya. Bakmıyorum ona şimdi. Bir tane inşaatçımız boşta. Buraya da zaten inşaatçı, hop, iki tane inşaatçımız boştaymış arkadaşlar. İki tane inşaatçımız boşta olduğu için yeni kara iksir sondası altı saat diyor. Gerek yok. Şurada iksirle tekrar basılacak bir şey lazım bize. Hmm, yeni altın deposu. on saniyemiş. altı saat, on saniye, on saniye. Kara iksir deposunu bir alalım abi. Kara iksir sondasını. Tamam. İksir toplayıcılar önemli değil. Hava patlatıcı neymiş? altı saatte bunu alalım. altı saat içerisinde ben güzel bir para kasar gelirim abi. Bak şurayı da aldık. Tertemiz. Şuranın da şeyini toplayalım. Yakında bize bir yere girdik mi bağışlarız. Buraya bakın. Bana buradaki şeye klan daveti alabilirsiniz. Yakında bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın efendim. Instagram'dan ve Discord'dan da bizleri takip edebilirsiniz. En sık ulaşabileceğiniz yerler buralardır. Bana. Evet. Ekstra olarak baskın madalyamız yok. Bu arada baskın hafta sonu da başladı arkadaşlar. Baskın hafta sonu içinde güzel güzel videolarımızı da çekeceğiz. Nasip olursa. Yakında turnuvalar da başlayacak. Bunlara dikkat edin. Şuradan yine bir iki savaş yapalım sizlerle birlikte. Acaba şöyle güzel köyler denk gelir mi bilmiyorum ama. Ha güzel. Güzel, su içecektim abi ya. Hemen mi gelir? Tık tık tık. Tık tık tık. Tamam. Tık tık tık. Tamam. Tık tık tık.
Ee, kıramadı. Neyse, kıramazsa kıramaz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Zorlamayın. Küçük enişteyi zorlamayın. Küçük enişteyi zorlamayın arkadaşlar. Giriyor, giriyor, giriyor. Evet abi. Şurada bir öfke kullanmak istiyorum. Tam merkezde. Arkasından okçu o taraftan, barbar bu taraftan. Tekrardan merkezde şurada bir zehir hak etti bu. Bir zehir hak etti. Arkasından şurada bir öfke daha. Okçunun özelliği. İyileştirmeyi hak edecek. Ama bu şu anda şeyi öldüren yok. Bütün Valkyrie'ların anası ağladı ya. Bütün Valkyrie'ların anası ağladı. Okçu. Okçu da mı öldü? Okçu da öldü. Oo, ben bu kaleyi hiç hesaba katmadıydım ya. Şimdi onlar büyücüler öldürür gerçi onu ama barbar da ne kadar ne yapacak? Büyücüler de öldüremeyecek. Bak moralim çok bozuldu ya. Şu anda moralim ciddi anlamda bozuldu. Bir savaş daha yapmam lazım kendime gelmem için. Onun hatta acısını çıkartacak bir ganimet bulalım ki. Onun acısını çıkartacak bir ganimet bulalım ki. En azından az bir şey de olsa moralimiz yükselsin arkadaşlar. İnsanı sinir ediyor böyle şeyler. Bazen dikkat etmiyorum. Neymiş? Bu arada yarınki videoların şeye bakıyorum. Şurada e, not aldığım şeyler var, bazı şeyler. E, konular var. O konuları sizlere bahsedeceğim. Bir e, kod muhabbeti varmış arkadaşlar. Ona bakacağız. Bir de tarih saat muhabbeti var. Tam içeriklerini söylemiyorum tabii ki de. Tarih saat var. E, yeşil taşı şimdi söyledim. Ve bir yeni daha şey ekleyeceğiz bakalım. O da sürpriz olsun sizlere. Ha, bulamıyorum arkadaşlar. Zorlamanın anlamı yok herhalde. Valla zorlamanın anlamı yok. Şuraya gireceğim. Hiç kendimi kasmıyorum abi. Zaten dokuzuncu belediye binasında Ali kendini ne, neresine kasabilirsin diye soracak olursanız siz de haklısınız valla. Nereye kassan? Nereye, neye, ne kasacaksın ya? Yani kasacak bir şey yok ortada. Ne, ne, ne hangi durumda kasabilirsin?
Şurada en fazla bir öfke. Barbarla okçuyu da yollarım. Buraya bir iyileştirme. Buraya bir iyileştirme. Diğer şey nerede? Barbar nerede? Buranın, bunun barbarı. Bunun barbarı nerede? Yok mu? Öldürdük mü barbarını? Ha, duvar düşmanı. Tabii ki de abi, biz her zaman böyle şeyler yaparız. Ya bak şurada bütün Valkyrie'ler şurada birikse, bir koysam şimdi şeye, öfkeye. Var ya mükemmel ilerler de. Şurada kullanıyorum. Ya bak boşa gidiyor öfke. Boşa gidiyor öfke. Kraliçeyi bir otuza bassam ben aslında ha, arkadaşlar. Güzel olmaz mı? Kraliçenin otuzu. Bu seviyede otuz seviye var ya kraliçe. otuz seviye kraliçe mükemmel olur burada. Dok ben şey yapacağım ya bundan. on seviye full yapacağım. on seviyeden sonra götürtmeyeceğim abi. on seviye mükemmel oluyor ya. on seviyeyi, on belediye binasını çok seviyorum. Her şey var abi. Ne ararsan var. At, atıcı var mıydı ya on belediye binasında? on birde mi vardı acaba? Onu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Aklıma gelmedi ya. doksan dokuzdayız. Evet, yüzde yüz. Güzel bir sonuç. Ama ganimet kötü. Olsun, en azından moralimiz düzelsin beyler. Kötü değil. İyinin de kötüsü vardır her zaman. Beni izlediğiniz için teşekkür eder. Abone olmanızı en içten dileklerimle sunarım. Şimdiden teşekkürler efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.